Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersten sonra fonksiyonlarda kullanılan global ve yerel değişkenler hakkında bilgi sahibi olacak, fonksiyonların tekrarlı kullanımlarını kavrayabileceksiniz. Global ve yerel değişkenlerle başlayalım. Yerel değişkenler geçicidir. Fonksiyonun içinde çalışır, fonksiyondan çıkıldığında kaybolur. Global değişkenler ise ne zaman hangi fonksiyon çağrılırsa çağrılsın çalışır, program tarafından tanınır, hafızada sürekli yeri vardır. Basit bir örnekle inceleyelim bunu. Def fonksiyon diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Daha sonra a değişkenine yirmi değerini atıyorum. Print a diyorum. Hem fonksiyonu çağırayım hem de print a'yı yazdırayım burada. Çalıştırıyorum. Şurada yirmi değerini yazdı ama aşağıdaki print değerini yazmadı. İşte bu yazdırılan yirmi değeri yerel değişkendir. Burada global bir değişken ben atamadım ama sadece yerel değişkene atadım ve burada ne olmuş oldu? Yerel değişken fonksiyonum tanınırken fonksiyondan çıkıldığı anda ikinci printte yazdırılmadı. Peki yukarıda şöyle yapsam, a eşittir beş desem, ilk başta a'ya bir değer atasam, daha sonra fonksiyonun içinde yirmi değerini atamış olsam, daha sonra hem fonksiyonu print etsem hem de normal kodlarımı print etsem, bu şekilde çalıştırsam. Şöyle gördüğünüz gibi önce fonksiyonu çalıştırdı, daha sonra normal kodları çalıştırdı. İşte bu ikinci çalıştırdığı beş kısmı global değişkendir. Yani fonksiyonda tanınır, ne zaman çağrılırsa çağrılsın yazdırılır ve çıkılmış olur programdan. Ama şuradaki yirmi değerim benim yerel değişkenim olmuş olur. Bir diğer konu başlığımız varsayılan parametreler. Parametre neydi? Fonksiyon yazılırken parantez içinde yazılan değerlerdi. Bu değerler sayısal da oluyordu, karakter dizisi de oluyordu. İki şekilde de yazılabiliyordu. Biz parametreleri kullanırken ya değeri belirteceğiz ya da değeri kullanıcının girmesini isteyebileceğiz. Mesela şöyle diyeyim, input beş yazıyorum. Burada değeri ben girdim ya da direkt parantez belirtirim. Daha sonra elle girerim ya da kullanıcıdan girmesini isteyebilirim. Şimdi basit bir örnekle iki türlü parametreyi de görmüş olalım. Def geri sayım diye bir parametre oluşturuyorum. Önce beşten geriye doğru sayalım. beşten sıfıra kadar say- sayıları saymış olalım. Daha sonra da sekizden geriye doğru sayıları saymış olalım. İlk başta n değerimi beş olarak yazayım. Daha sonra for döngüsünü oluşturalım. For sayaç in range diyorum. N'den sıfıra kadar eksi bir azala azala yazmasını istiyorum. Daha sonra print sayaç. Daha sonra geri sayım fonksiyonumu çağırıyorum. Print ediyorum. Ve geri sayım mesela sekiz değerini gireyim. Burada direkt kullanıcı yazmasın. Yine ben elle yazmış olayım. Gördüğünüz gibi burada print içerisinde bir değer yok. İşte bu da bir parametre çeşidi. Ben burada sekiz girdim. sekizden geriye doğru aynısını yapmış olacak. Şimdi bakalım. Önce beşten sıfıra kadar yazdı. sıfır dahil değil. Daha sonra sekizden sıfıra kadar yazmış oldu. Bu iki çeşitte de hem parametreyi ilk başta tanımlayabiliriz hem de daha sonra ya elle ya da kullanıcıdan yazmasını isteyebiliriz. Bir diğer konu başlığımız öz yineleme. Bir fonksiyonun kendisini çağırarak çözüme gitmesine öz yineleme, böyle çalışan fonksiyonlara da öz yinelemeli fonksiyonlar denir. Öz yinelemeli fonksiyonlarda tekrar tekrar fonksiyon kendini kopyalar ve kendini tekrar ederek kullanılmış olur. Mesela öz yineleme yöntemini kullanarak faktöriyel hesaplama yapalım. Şöyle diyorum. Şurada açıklama satırı ekleyeyim. Öz yineleme ile faktöriyel hesaplama. Def faktöriyel diye bir fonksiyon oluşturuyorum. N değerini atıyorum buraya. Daha sonra da girilen n değeri faktöriyeli alsın. Şöyle diyorum. If n eşit eşit sıfır ise return bir. Yani sıfır faktöriyeli bir olarak döndürsün. Diğer durumlarda ise formülü yazalım. Else diyorum. Return n çarpı faktöriyel n eksi bir. Burada da formülümüzü eklemiş olduk ve buradan sonra def fonksiyon diye bir fonksiyon tanımlayalım ve birkaç örnek üzerinden inceleyelim. Şöyle diyelim, print sıfır faktöriyel eşittir virgül faktöriyel sıfır. Print bir faktöriyel eşittir faktöriyel bir. Print beş faktöriyel eşittir faktöriyel beş. Bir de on faktöriyeli yapalım mesela. Print on faktöriyel eşittir faktöriyel on. Şimdi bir de fonksiyonumuzu çağıralım son olarak ve yazdıralım. Kaydediyorum, çalıştırıyorum. Şurada sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel bir, beş faktöriyel yüz yirmi ve on faktöriyelin de değerinin yazılmış olduğunu gördük. Burada öz yineleme yöntemi kullandık ve fonksiyon kendini tekrar tekrar kullanarak oluşturmuş oldu. Başka bir örnekle devam edelim. Fibonacci sayılarını fonksiyonla oluşturalım. Fibonacci sayısı neydi? Her sayının kendinden önce gelen iki sayının toplamı şeklinde yazılıp devam ettiği sayı dizisiydi. Şöyle def Fibonacci diye fonksiyonu oluşturuyorum. Def Fibonacci n değerini atıyorum. Eğer diyorum ki n küçük eşit sıfır ise return sıfır. Elif diyorum. N eşit eşit bir ise return bir. Else geriye kalan ihtimallerde ise kuralımı yazacağım. Yine return komutunu kullanıyorum. Diyorum ki Fibonacci n eksi bir n eksi iki artı Fibonacci n eksi bir. Burada kuralımızı yazmış olduk. Kendinden önce gelen iki sayıyı toplayacak ve bir de kullanıcıdan e, bir sayı girmesini isteyelim. Şöyle diyelim, sayı diye değişken oluşturuyorum. Eşittir integer input görmek istediğiniz Fibonacci sayı numarasını giriniz. Daha sonra da print edelim. Print Fibonacci sayı. Çalıştırıyorum şimdi fonksiyonumu. Mesela yirmi iki tane e, Fibonacci'nin bana toplamını versin. on yedi bin yedi yüz on bir. Hesapladı. yirmi ikiye kadar sayıların Fibonacci sayı toplamını hesaplayıp on yedi bin yedi yüz on bir olarak döndürmüş oldu. Bu haftalık bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.